Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere trxkj.net internet sitesini tanıtacağım arkadaşlar. Bu benim videonun altına bırakmış olduğum bağlantıya tıklayarak işte bu ekrana gelebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi ben giriş yaptığım ekranıma geliyorum. Ana sayfası da burada. Şöyle hemen burası ana sayfası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, giriş yaptıktan sonra bizi işte bu ekran karşılıyor dostlar. Biz şimdi buraya para yatırmanın nasıl olduğunu bir görelim. Ondan sonra tekrardan site incelemesini yapacağız arkadaşlar. Bir bakalım, para yatırma diyelim. Şuradaki adresi kopyalayalım. Sonrasında Binance hesabımıza gelelim. TRX'i seçip çekme diyeceğiz arkadaşlar. Ve bu adresi buraya yapıştıracağız. Ne kadar çekmek istediğimizi sorduğunda da 6 TRX diyorum ben. Siz istediğiniz tutarı deneyebilirsiniz. En az 5 gidiyor, haberiniz olsun. Kod gönder seçenekleri geldi. Şimdi kodlarımı gireceğim. Evet, kodlarımı girdim. Onayla tuşuna basıyorum ve çekme talebi gönderildi dedikten sonra sitemize tekrar dönüyoruz ve burayı şarjı tamamlandı diyoruz arkadaşlar. Başarı dedi ve tekrardan bizi ana sayfaya verdi. Şimdi dostlar, takım kısmına bir bakalım burada. Burada sizin referanslarınızla gelen kişileri göreceksiniz. Geri döndük. Finansal kaynaklara bir bakalım. Neler var neler yok. Promosyon hesabı, temel hesap, terim hesabı. Bakın 23 Mart, yani şu an ben üye olduktan sonra bana 8000 TRX vermiş. Burada da gösteriyor arkadaşlar. Para hesap kısmında bir şey yok. Tekrardan dönüyoruz ana sayfamıza. Şurada bakalım neler var. Ana sayfaya bakıp şunun ayrıntılarına bir bakalım. Milyoner olmak falan demiş. Hemen şunu da alalım. Burada 40 TRX daha sonra kullanılabiliyormuş. Onu daha sonra alıyormuşuz. Haberiniz olsun. Evet, bu arada sayfayı yenilemek gerekiyor arkadaşlar. Sayfayı yeniledikten sonra şuradaki 0 8000 olarak görüntülenebiliyor arkadaşlar. Evet, bakın göründü. Neyse, bizim yatırdığımız para da geldi. Onu çekeceğiz bu arada. Bir bakalım, burayı da yenileyelim. Bir göstersin bize ne kadar çekebileceğimizi.
Mesela bizim yatırdığımız 5 TRX burada görüntüleniyor arkadaşlar. 23 Mart tarihinde yatırılmış olarak görüntüleniyor. Daha fazla dersek başka bir şey görünmüyor. Promosyon hesabı, temel hesapta şu an 8000 TRX'imiz var. Bunu da görüntüleyebiliyoruz. Para hesaba bakalım. Burada bir şey görünmüyor arkadaşlar. Neyse, biz buradan şu yatırdığımız 5 TRX'in ne kadarını çekeceğiz? Bir ona bakalım arkadaşlar. Şurada ayrıntılar dediğimiz zaman bakın 0.25'ini çekebiliyoruz. Bunu görüntüleyebiliyormuşuz. Şöyle tümünü görüntüle dediğimiz zaman da burada bu görüntüleniyor arkadaşlar. Biz geri geleceğiz. Benim kısmına geliyorum. Çekilme diyorum. Şuraya 0,25 yazıyorum. Buraya da adresi Binance'a geliyorum. Birazdan şu yatırma adresine geldim. Evet, şunu kopyaladım. Ve buraya adres istenilen bölgeye yapıştırıyorum arkadaşlar. Buraya da şifremi gireceğim. Evet, şifremi girdim, onayla dedim. Anda para çekme mücadele etmiyorum dedi ve tekrardan geri dönüyoruz. Bir daha bakalım, sayfayı yenileyelim. Şuradan takımdan çıkalım. Evet, acaba paramız yattı mı? Nasıl görüntüleyeceğiz? Burada internet kaynaklı mı bir problem var? Tam olarak anlayamadım ama normal şartlarda burada 8000 olarak görmemiz lazım. Yatırım kısmına bakalım şuraya. Evet, bakın 5 TRX burada görüntüleniyor arkadaşlar yatırımımda benim yatırım bilgisi olarak. Günlük %2'sini çekebiliyorum. Alma sayılarım 1. Burada demek ki almışım arkadaşlar yatırdığım TRX'e. Kullanılabilir bakiyesi 0. Evet, %2'sini çekebildim dostlar yatırdığım paranın. Daha sonrasında tekrardan yatırıma geldiğimiz zaman arkadaşlar şurada bu ekrana da bir göz atalım. Bir sorunuz varsa müşteri hizmetlerimizle iletişime geçebilirsiniz diyor. İnternet tarayıcısını vermiş. Tekrardan geri geliyoruz buradan. Baktığımız, bakmadığımız başka bir yer var mı diye bakıyorum. Küresel ortaklarını görüyoruz arkadaşlar burada. Bunlar küresel ortakları oluyor bu şirketin. Yatırım kısmına baktık. Burada ne demek istiyormuş? Bir ona da bakalım. Burada bir şey söylemiyor. Aşağıya doğru indiğimiz zaman da işte %12'ye kadar bu oran çıkıyor arkadaşlar ve alma sayısı sınırsız. Bizim şurada alma sayımız 1 olarak görüntüleniyor dostlar. Bilginiz olsun.
Onun dışında başka da söyleyeceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Şurada müşteri hizmetleri var dostlar. Buradan yazışabiliyorsunuz kendileriyle. Burada bildirimler var, haberler vesaireler. Onlara da bir göz atabilirsiniz. Şu an bizim bildirimimiz yok. Buradaki dilleri gösteriyor. Onu da geçtim. Evet, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. Bunlar bir yatırım tavsiyesi değil, site incelemesidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.